Merhaba, bugün 30 Mart 2024 Cumartesi. Yapay zeka demokrasiye fayda sağlayabilir mi? Kampanya Laboratuvarı tarafından eğitim kursları verilen Liberal Demokrat Grup, programlama oturumları düzenledi ve Tory'nin kampanya mesajlarını geliştirmek için yapay zekanın nasıl kullanılacağını araştırdı. Konservatifleri destekleyen bir başka YZ uzmanı olan Bay Reeve, artık siyasetçilere yapay zekanın ne anlama geldiği ve nasıl kullanılabileceği konusunda koçluk yapmak için çoğunlukla milletvekilleriyle daha özel ve güvenli alanlarda konuşmaya odaklandığını söylüyor. İşte yapay zeka patlamasının gerçek olduğuna kanıt. İş yerinde daha fazla kişi ChatGPT'yi kullanıyor. ChatGPT'nin Kasım 2022'de kullanıma sunulmasından bu yana bilim, iş dünyası ve medyadaki birçok insan yapay zekaya takıntılı hale geldi. Şu ana kadar Amerikalıların yalnızca %2'si hali hazırda sürmekte olan başkanlık seçim sezonu hakkında bilgi almak için ChatGPT'yi kullandı. Bu süreç devam ettikçe daha fazla insan yapay zeka araçlarını kullanacak. Ancak iş dünyasının elektronik tabloları geniş çapta benimsemesi birkaç yıl aldı. Yapay zeka dünyasındaki Sierra gibi mevcut ve yakın gelecekteki startupların hepsi çağımızın lotusları olmayı ama aynı zamanda çok daha sonuç odaklı ve kalıcı olmayı umuyor. NYC Metro'da AI silah dedektörlerini test edecek. Belediye Başkanı Eric Adams, Perşembe günü yaptığı açıklamada New York şehrinin yakında metro turnikelerindeki silahları tespit etmek için yapay zekayı kullanan teknolojiyi test etmeye başlayacağını söyledi. Evolve tarayıcıları Citi Field'da hali hazırda kullanılıyor. Evolve, Mets'in resmi hayran tarama sağlayıcısıdır. Lincoln Center ve Metropolitan Sanat Müzesi. Ülke genelinde düzinelerce okul bölgesi de kampüsteki silahlı saldırıları önlemek amacıyla Evolve tarayıcıları kurdu. Şehrin en büyük kamu savunucusu, kar amacı gütmeyen kuruluşu olan Yasal Yardım Derneği yaptığı açıklamada silah tespit sistemleri kusurlu ve sıklıkla yanlış alarmları tetikliyor, dedi.
Belediye başkanının iddialarının aksine New York şehri gözetim şirketleri için bir test alanı olarak hizmet etmemelidir. Halk bu deneylerin bir parçası olmayı kabul etmedi. Microsoft'un yeni güvenlik sistemi müşterilerinin yapay zeka uygulamalarında halüsinasyonları yakalayabilir. Elon Musk'ın güncellenmiş Grok AI'yı kodlama ve matematikte daha iyi olduğunu iddia ediyor. Snapchat'ın en son ücretli avantajı evcil hayvanınızın AI Bitmojisidir. Google rotayı tersine çevirdi ve Gemini AI'yı normal Pixel 8'e getiriyor. Uber Eats kuryesinin AI ön yargısına karşı mücadelesi Birleşik Krallık yasalarına göre adaletin zor kazanıldığını gösteriyor. Evet, bugünkü haber özetlerimiz de bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.